Sıradaki sorumuz yine benzer bir konu üzerinde geliyor. In a speaking class, Mr. Comley asked the learners to pronounce the conjunction and in isolation and later in a phrase, come and see. Şimdi bakın, and gibi bir bağlacı ilk önce tek başına kullandırtıyor. Daha sonra come and see bir phrase'in içerisinde kullandırtıyor. Gördünüz mü? Az önce anlatmıştım aslında. Which of the following does the teacher focus on in this activity? Burada neye odaklanıyor hoca? Hızlı söylemde ya da connected speech'te bazı sesler, bakın and, bir de şuraya bakın, come and see. Bazı seslerin güçlü, bazı seslerin ise zayıf ve düşmeye daha meyilli olduğunu konuşmuştuk. İpucunu bekleyen piranalar gibi <laughs> hemen doğru seçenekler geliyor. Evet. Söylemle birlikte o stronglar weak hale gelebiliyorlar. O yüzden de doğru seçeneğimiz weak forms. Hatasızız. Mükemmel. Tek başınıza yaptınız. Harikasınız.